Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'a yeni girdik. Bugün Ramazan ayının ilk günü, birinci günü. Ramazan'da deyince akla biliyorsunuz mis gibi çıtır çıtır kokan Ramazan pidesi gelir. Oruç tutan arkadaşlarıma da Allah kabul etsin diyorum. Umarım güzel, sağlıklı, sıhhatli, hoş, bereketi bol, güzel bir Ramazan ayı geçirirsiniz. Bu pideyi de evimizde rahatlıkla yapabiliriz. Güzel çıtır çıtır, mis gibi. Ben şu anda gösteriyorum pideyi nasıl yaptık. Şimdi onun yapılışına geçeceğiz. Yorulmanıza da gerek yok. Oraya buraya gidip evinize rahatlıkla oturduğunuz yerden keyifle yapabileceğiniz Ramazan pidesi için yaklaşık 6 su bardağı unumuzu alıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar ortasını açalım. Toz şekerimizi alalım. Bu arada unumuza da bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu karıştırdık. Şimdi iki tane büyük boy Ramazan pidesi yapacağız. Bunun içinde ölçümüz 6 su bardağı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz, unla bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu karıştırmıştık. Bir yumurtanın sadece beyazı, akını karıştırıyoruz içine. Bu arada ılıtılmış olarak bir cezvemize bir su bardağı süt ve bir su bardağı suyumuzu aldık ve bir tane yaş mayamızı ortaya alıyoruz. Sıvının içerisinde, yani ılık süt ve sulu karışımın içinde bu yaş mayayı öncelikle eritiyoruz. Şeker biliyorsunuz ki mayanın daha kolay gelmesini sağlıyor. Şimdi kenarlardan unlarımızı alarak güzel bir şekilde yoğuralım ama iyice yoğuralım. Bu arada yaklaşık olarak yarım saat kadar hamurumuzu dinlendirdik. Hızlandırılmış çekim olarak gösteriyorum. Hamurumuz mayalandı. Son derece de cıvık bir hamur. Yani böyle çok koyu veya kulak memesi kıvamında değil, daha da bir hamur. Gevşek bir hamur. Çünkü böyle olunca daha da güzel kabarması alacak. Ama tepsimize yapışmaması için de yağlı kağıdımızı mutlaka serelim. Bir kaseye de un alalım ki unla beraber bunu güzelce hafif hafif toparlayalım. Biz şimdi bu hamurumuzdan yaklaşık bir portakal büyüklüğünde bir parçamızı daha sonraki hamurumuzda, pidelerimizde ve ekmeğimizde kullanmak için ayırıyoruz. Bir yaş maya koymuştuk. O bizim ilk mayamızda ama artık bu koymuş olduğumuz, kaseye koymuş olduğumuz bu hamurumuz bizim bundan sonraki mayamız olacak. Bundan sonra farklı bir maya kullanmayacağız. O hamur aynı zamanda mayadır. Kasemize koyduk. Üzerinizi kapattık. Biraz tuz serptikten sonra kapatacağız.
Niçin tuz serpiyoruz üzerine? Üzeri ıslak kalsın sürekli diye. Bunun da istediğiniz zaman bir sonraki ekmeklerinizi, pidelerinizi, herhangi bir mayalı yapmak istediğiniz poğaçalarınızı mayalayabilirsiniz portakal büyüklüğünde. Geriye kalan hamurumuzu da iki parçaya böleceğiz. Çünkü iki tane büyük pidelik orada hamurumuz var. Bunu da güzel bir şekilde halledeceğiz. Biz bir parçasını ayırdık. Ben hızlandırılmış çekim olarak gösteriyorum size şu anda. Hem mayalığımızı ayırdık hem diğer pidelik parçamızı ayırdık. Şu anda büyük boy diğer pidemizi açacağız. Elimizi çok az yağladık ki hamurumuz daha kolay açılsın diye. Altı da unladık. Masamıza veya tezgahımıza çok yapışmasın diye. Yağlı kağıdımızın üzerine hamurumuzu koyuyoruz. O kendini çok güzel toparlayacak. Bu şekilde göründüğüne bakmayın. Biraz önce pişmiş halini görmüştünüz. Şimdi yumurtanın beyazını koymuştuk ya sıvımızın içine. Ama sarısı elimizdeydi. Sarısını da bir çay bardağı kadar sütün içine koyduk. Karıştıracağız ve bu şekil verdiğimiz pidemizin üstüne onu sereceğiz. Kenarları biraz bombeli bırakıyoruz ki sütlü yumurtalı harcımız kenarlardan akmasın, ortasında kalsın diye. Onu da şöyle güzelce bir şekillendirelim. Daha sonra da zaten çörek otu ve susam karışımımız var. Onu serpeceğiz ama şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde süt ve yumurtalı harcımızı yedirelim. Bu şekilde çok lezzetli, hem çıtır çıtır hem de harika lezzetli müthiş bir Ramazan pidesi elde edeceğiz. Umarım sizler de evinizde bu tarifi denersiniz. Özellikle o maya kısmına bakın, gösterdim. Hani bazen diyorlar, ben görüyorum işte maya bulamıyoruz marketlerde, maya bitti, bu evde kalma durumları nedeniyle işte sıkıntı yaşıyoruz. İnanın maya kolay. Bir kere mayadan sonra bir parçasını ayırın. Ben özellikle aslında hamurları kullanıyoruz ama bunu göstermek için öncelikle bir yaş mayadan yaptık ve kenara da mayamızı ayırdık. Bundan sonra ortada sıvıların içerisinde yaş maya değil, o hamuru eriteceğiz. Buzdolabımıza da kaldırdık onu biz. Çünkü o zaten artık mayalanmış bir hamurdu. Hani oda sıcaklığında kenarda bekletmemize artık gerek yok. Daha sonra kullanacağımız zaman 1-2 saat öncesinden buzdolabından çıkartacağız. Ondan sonra o maya ile beraber hamurlarımızı yoğuracağız. Şimdi güzelce çörek otlu ve susamlı karışımı da pidemizin üstüne serpelim. Bu çekimde biraz ufak gibi göründü ama tepsiyi boydan boya kapladı. Büyük güzel bir pide. Öbürküsü de aynı bu şekilde hazırlayacağız şimdi. Biz ilk aşamada nasıl olduğunu göstermek için sadece tekini çektik. Evet, pidemiz de çıktı.
Şimdi nasıl oldu? Önceden ısıttığımız 220 derecelik fırında sadece 10 ila 10 dakika, 12 dakika arasında oluyor bu. 10 ila 12 dakika arasında. Unutmayın, fazla geciktirmeyin, yakabilirsiniz. Saatinizi ayarlayın fırınınızın. Çıtır çıtır. Niçin yüksek ateş? Dışı çıtır, içi yumuşak çünkü. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika bir Ramazan pidesi oldu şu anda. Yüksek ateşte olunca güzelce pişiyor ama pideniz kurumuyor. Hani böyle takır tukur oldu, of olmadı, incecik oldu, fırınlardan gelen böyle olmuyor diyoruz ya, yüksek ateşte yapıyorlar. 220 derecelik ısıda, önceden ısıtın ama gene kurur. Önceden ısınmış olan fırınızda 220 derecelik ateşte yapıyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgilerle kalın.